Evet kırmızı lipogromlar. Şöyle koyu kırmızı olanlar. Bunlar ince tüy. Bu açık renkli olanlar da kalın tüy. Eşleme yaparken bu şekilde eşleme yapıyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Niye bir bazıları açık bazıları koyu renk diye soranlar için söylüyorum. Böyle. Bunlar kalın tüy. Bu kırmızı çok olanlar Böyle. Bunlar ince tüy. Evet, bu ince tüy mesela. Evet. Burada 3 takım var bu şekilde. Yani altı tane kırmızı lipogram var. Bir tanesi bir yaşında geri kalan 2021 yavru. Evet. Bu kuşları sahiplendireceğiz. İhtiyacı olan telefon numaramdan beni arayabilir.